Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk çiftinin en muhteşem, en özel, en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem oyuncularımızın aşk ve sevgi dolu en güzel ve en özel görüntülerinden hazırladığım en muhteşem videoları, en muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.